Değerli arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Ben Oktay Özdemir. Bu video çalışmamızda Birleşmiş Milletler'in iki bin yirmi yılı Mart ayı Yunanistan raporu hakkında küçük bir değerlendirmede bulunacağız. Bilindiği üzere başta Almanya olmak üzere bazı ülkeler Dublin'i uygulama kararı aldılar ve bu yönde çalışmalar yapmaktadırlar. Dublin raporlarına baktığımızda, tebligatlarına baktığımızda Birleşmiş Milletler'in Yunanistan'la ilgili vermiş olduğu iki bin on sekiz raporunu kullandıklarını görmekteyiz. Yani raporlarda son iki yıl güncel rapor sayılmakta. Bu da gayet normal bir hadisedir. Buraya kadar herhangi bir problem yok. Fakat iki bin on sekiz yılı Yunanistan'ın Birleşmiş Milletler raporuna baktığımızda pozitif bir tablo karşımıza çıkmakta. Tabii ki bir ülkenin gelişmesi, iyileşmesi, şartlarının iyileşmesi herkesi mutlu eder. Yani bu noktada bir sıkıntı yok. Fakat özellikle raportörlerin mültecilere yapmış olduğu Dublin tebligatlarında iki bin on sekiz Birleşmiş Milletler Yunanistan raporuna, ülke raporuna baktığımızda, ki bu raporu ekte aşağıda linkte bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şunu görüyoruz. iki bin on sekiz yılı raporunda Yunanistan'ın kamplarının iyi olduğunu, konaklama imkanlarının iyi olduğunu, AMKA projesinin bulunduğunu ve sağlık imkanlarından mültecilerin yararlanabileceğini, mülteci çocukların da eğitim hakları aynı Yunan çocuklarına tanındığı gibi tanınabileceğini söylemektedir. Bu noktada iki bin yirmi Mart raporuna baktığımızda ise tam tersi değerlendirmeleri görmekteyiz. Bu çerçevede değerli takipçilerimizin özellikle iltica başvurularında yanında Birleşmiş Milletler'in Mart iki bin yirmi raporunu yanlarında bulundurmalarını tavsiye ediyoruz. Raportörlerin de bilgilerini güncellemeleri gerektiğine inanıyoruz. Bu çerçevede Yunanistan, neden Yunanistan'da kalmadınız ya da Yunanistan sizin için neden güvenli değildir diye bir soruyla karşı karşıya kaldığınızda bunu elinizdeki bilgi ve belgeler, somut bilgi ve belgeler ışığında değerlendirmeniz, bilgilendirmeniz gerekmektedir. Burada da Birleşmiş Milletler'in vermiş olduğu bu iki bin yirmi raporuna baktığımızda birkaç konu başlığından değinmek istiyorum. Detaylarını siz rapordan okuyabilirsiniz. Örneğin bir tanesi değerli arkadaşlar, Yunanistan'a beş bin iki yüz elli çocuk sığınmacı olarak başvuru yapmış. Bu iki bin yirmi yılı itibariyle başlı baktığımızda hem adalarda hem Yunanistan'da kamplarda şu an beş bin iki yüz elli çocuk olduğu söylenmekte ve bu beş bin iki yüz elli çocuğun sadece dörtte biri eğitim imkanlarından yararlanabilmektedir. Ancak bu beş bin iki yüz elli çocuktan dörtte biri eğitim imkanlarından yararlanabilirken bunlar da Yunan okullarında bir avuç çocuk olarak bazı yerlerde, özellikle ırkçı bölgelerde veya ırkçı partinin güçlü olduğu yerlerde Bu tarz insanların sıkıntı çektiğini görmekteyiz. Evet, Yunanistan'a genel manada baktığımızda demokrasi hakim, insan haklarına saygılı, Birleşmiş Milletler'e üye bir devlet, yani havası, denizi, suyu güzel ama özellikle ırkçı partinin yükseldiği yerlerde bazı vakalar rastlanmaktadır. Bu vakalarda bu raporda yazmaktadır. Oraya bakmanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Ayrıca sağlık imkanları açısından yararlanmak için AMKA diye bir sağlık sigortası, sağlık sistemi vardı. Bu numarayı alanlar sağlık imkanlarından yararlanma hakları varken şimdi PAYPA diye bir sistem geliştirdiler. Fakat bu PAYPA sistemindeki aksaklıklardan dolayı da mülteciler sağlık imkanlarına vaktinde ve hızlı bir şekilde erişim imkanları bulunmamaktadır. Bu da bu raporda yazmaktadır. Bu sebeple özellikle Dublin tebligatını alan kişilerin bu Mart iki bin yirmi tarihli açıklamada da paylaşacağımız bu raporun detaylarına bakmalarını ve kendilerine yönelik olarak yapılan Yunanistan'daki durum böyledir tezine karşılık Birleşmiş Milletler'in de sunmuş olduğu karşı bir tez bulunmaktadır. İstifadenize sunmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Eğer sizlerde de bu tarz değerli bilgi ve belgeler varsa bizlerle paylaşmanızı rica ediyoruz. Sorularınız varsa Oktay Özdemir O O adlı Twitter ya da Instagram hesabımdan sorabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler.